Sevgili dostlar, tekrardan herkese merhabalar. 28 Aralık 2022 yılında şimdi parayla ilgili bir video çekeceğiz arkadaşlar. İşlerle ilgili, yatırımlarla ilgili ev alma düşüncesi olan, araba ya da iş yeri açmak, herhangi bir yatırımla ilgili düşünceleriniz varsa ise bu kolektif açılımda bizim için hayırlı olup olmadığını, nasıl bir mesaj verdiğine beraber bakmış olalım. Peki niyetinizde bulunun. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Niyetimizi mühürlemek için beğen, kaydet ve yorum yap. Alma verme dengesini unutmuyoruz sevgili dostlar. Peki sevgili dostlar, hazırsanız başlıyorum. Kolektif niyetine para taşımızı da koyduk. Yeni bir iş başlangıcı yapmalı mıyım? Parayla ilgili yatırımlar yapmalı mıyım? Bir iş ortaklığı kurmalı mıyım? İstemiş olduğum, hayalini kurmuş olduğum evi almalı mıyım? İstediğim arabayı veya herhangi bir yatırım için para tutar enerjisinde bir değişiklik yapmalı mıyım? Peki bakalım, niyetinize odaklandıysanız hepsi için odaklanabilirsiniz bu söylediklerime. Peki bütünün ve evrenin en yüksek hayrına bakalım bizim için yatırım yapmak, hayalimizi kurmuş olduğumuz maddesel enerjilere kavuşmak için nasıl bir enerji veriyor? Bakın doğa kartı. Bu elimdeki kartlar İbranice yazılmış kartlar arkadaşlar. Dili biraz ağır olabilir ama sizin için ben güzel bir şekilde ifade etmeye çalışacağım. Bunun için dualarınızın olduğunu ifade ediyor. Niyetinizin özellikle bu durumda çok yoğun bir şekilde hissederek istediğinizi gösteriyor. Niyetinizin, dualarınızın özellikle belirttiğinizi çok net bir şekilde gösteriyor. Huzurlu bir evinizin olması, maddi anlamda güçlü olmanız, yatırım amaçlı hayalini kurmuş olduğunuz her ne var ise kolaylığıyla gerçekleşmesini niyet ediyorum. Evet, buradaki niyetlerinizin de sizin için dualarınızın, enerjinizin, tılsımlarınızın, yapmış olduğunuz ritüellerin ya da meditasyon, yoga ya da esmalar okuyorsanız, herhangi bir şifa çalışması veya kendi içinizde bir yolculuk yapıyorsanız bu sizin için aslında bütün kapıların açtığını söylüyor. Evet, sahip olmak istediğiniz maddesel enerjiye sahip olacağınızı gösteriyor. Ev, araba, işle ilgili veya yatırımla ilgili enerjiye sahip olacağınızı söylüyor. Bu konuyla ilgili videoyu izleyen her kim olursa olsun bu isteğinizin, arzunuzun, içinizdeki eril enerjinizin de yüksek olduğunu ve bunun için de kendi emeklerinizin, çabalarınızın sizi istemiş olduğu hedefe odaklı bir şekilde götüreceğinin mesajını veriyor. Peki bakalım hangi zamanlarda bu enerji tılsımı gerçekleşmiş olacak? Bu videoyu izleyen herkes niyetine 3 kartımı çekmek istiyorum.
Evet, para tılsımı. Özellikle dişil enerjiler dua etmiş olduğunuz konuyla ilgili, özellikle ev enerjisinde dişil enerjiler bununla ilgili çok dua ettiğini görüyoruz. Toprak grupları, boğa, başak, oğlak yükselenleri de bu olabilir. Parayla ilgili, evle ilgili veya yatırımla ilgili niyette bulunmuş olduğunuz enerjinin gerçekten böyle çok odaklanmışsınız ve bu niyetinizin gerçekleşeceğini hissederek enerjinizi yükseltmişsiniz. Evet, bu niyetiniz, bu duanız gerçekleşecek diyor. Ve eril enerjisi yüksek olan arkadaşlar, yani kadın erkek fark etmez. Bununla ilgili ateş grubundaki enerjiler çok yüksek gösteriyor. Koç, Aslan, Yay burcundaki dostlar. Ay burcu veya Güneş burcu yükseleniniz de bu olabilir. Bununla ilgili niyetinize çok fazla odaklandığınızı, harekete geçmek için bir haber, bir tılsım beklediğinizi gösteriyor. Evet, bu niyetiniz sizin de gerçekleşecek. Yani niyetinizde bulunmuşsunuz. Harekete geçmek için bir kıvılcım daha olsa yapacağım diyorsunuz. Birisinin desteklemesi veya cesaret vermesini beklemişsiniz. Ama sizin niyetiniz ne olursa olsun, bu iş anlaşması, bu bir ortaklık, bu ev alma, arsa alma veya herhangi bir şey alma niyetinde, bu ehliyet de olabilir. Yani sonuçta para verip de almış olduğunuz, hayalini kurmuş olduğunuz her ne niyet ise bunun gerçek olacağını kupa ikilisi, dua kartımız, edebiyat, yani sonsuzluk kartı diyoruz biz buna, edebiyat kartımız ve tılsım kraliçesi bu altı kartı da desteklediğinin mesajını veriyor. Ama siz de şunun niyetini unutmayın. Bir şeyi kalben çok istediğinizde, dua ettiğinizde bu niyetiniz gerçek olur. Bunun imtihanı da olur, tekamül süreci, tevekkül süreci hepimizde farklıdır tabii ki. Bir bedel ödemeden bir şeyin karşılığını alamayız. Bunun sabrını, bunun zamanı doğru olması gerekir. Ama sizin niyetlerinize baktığımda enerji saf ve temiz bir şekilde aktığını ve bu niyetinizin rahmani olarak gerçekleşeceğini, temiz duygularla size bolluk bereket getireceğinin mesajını veriyor. Peki ne yapıyoruz? Olumlu enerjileri aldık, kabul ediyoruz. Sitrin taşımızı, ametist taşımızı, selenit taşımızı, hemalit taşın ismini unuttum. Karıştırmayayım şimdi. Ay taşımızı da yerleştirelim. Bütün şifalı taşların enerjilerini üzerlerine koyalım. Kıyanit taşı arkadaşlar, bu arada taşın ismini söylemeyi unuttum. Kıyanit taşı. Bulunmuş olduğumuz enerjiler, dualar, tılsımlar, niyetlerimizle beraber şifa akmasına niyet ediyorum. Kim bu videoyu izliyorsa şu an başka bir zaman dilimi, bu niyetinizin gerçek olmasını niyet ederek tılsım kartlarımı açtım. Siz de niyetinize odaklayın, mühürleyin kendinizi ve sevgiyle aldım, kabul ediyorum diye yorumlarınızı bekliyorum sevgili dostlar.